Bu dersimizde 4. föyümüzün sonundaki binom konusunun testlerini bitiriyoruz gençler. Birinci soruda 8'in dörtlüsü ve 8'in beşlisini topladığımız zaman kuralımız vardı. 8 ve 4'ü 1 artırıp yeni bir kombinasyon elde ediyorduk. Sonrasında 9'un altılısıyla topluyoruz. Ardından 10'un yedilisi. Yine bu ikisi ardışık olduğu için aynı kural geçerli. 9 ve 5'i 1 artırıyoruz. 10'un altılısı artı 10'un yedilisi. Yine benzer şekilde 6 ve 10'u birer artırıyoruz. 11'in yedilisinden C şıkkı geliyor. 10'un üçlüsü ve 10'un dörtlüsü toplandığı zaman 10 ve 3'ü birer artırıyorum. 11'in dörtlüsü yapıyor. Ardından 11'in beşlisini ekliyorum. Sonrasında 12'nin altılısı. Yine bu ikisini topladığımız zaman 12'nin beşlisi yapacaktır. Artı 12'nin altılısı diyorum. Buradan yine 5 ve 12'yi birer artırırsam 13'ün altılısından B şıkkı. Yukarıda 1'den R üzeri n-1'e kadar R'nin tüm kuvvetlerinin toplamı verilmiştir. Burada 2'nin kuvvetlerini yazıyorum. 2 üzeri 10'a kadar hepsini toplayalım. Burada R'nin kuvveti 10 olması isteniyor. N gördüğün yere 11. R gördüğün yere de her defasında 2'nin kuvveti olduğu için 2 yazalım. Bu ifadede 2 üzeri 11 eksi 1 bölü 2 eksi 1'dir. 2 eksi 1 1 olduğu için yazmamıza gerek yok. Buradan cevabımız B şıkkı. Özel bir üçgen tanımlanmış. Başlangıç satırında toplamları 1, sonrasında 2, 3, sonrasında 6, diğeri 12, diğerinde 24 olacak şekilde her defasında 2 ile çarpmışız. En altta da 2 üzeri 4 çarpı 3. Buna göre 9. satırı bulalım. 5. satırda 2 üzeri 4 yazmışız. Demek ki 9. satırda bir küçüğü yani 2 üzeri 8 çarpı 3 yazıyoruz. 10. satırda da 2 üzeri 9 çarpı 3. Bunları toplayamayız çünkü üslü ifadeler birbirinden farklı. Ancak 2 üzeri 9'u bu şekilde açabiliriz. Buradan 6 çarpı 2 üzeri 8, diğerinden de 3 çarpı 2 üzeri 8 toplarsak 9 tane 2 üzeri 8 gelir. Cevabımız da D şıkkıdır. Pay kısmı x artı 1 üzeri 3'tür. Paydamız da x'in küpüdür. Dolayısıyla bunları x artı 1 bölü x üzeri 3 olacak şekilde yazarız. Dışında bir tane 4 var. Dolayısıyla üssümüz 12'dir. Buradaki x artı 1 bölü x'i de şu şekilde x bölü x artı 1 bölü x diye yazabiliriz. Bize n'in eksi 3 olduğu durumu istiyor. Üssün eksi 3 olduğu durumu istiyor. N yerine 12 yazıyorum. R'yi bilmiyorum. İlk terimimiz 1. 1 üzeri n eksi r. Diğer terimimiz 1 bölü x üzeri r.
Burada x üzeri eksi r şeklinde okuyabiliriz. 1'in kuvveti zaten 1'dir. Çarpı 12'nin r'lisi. X'in üssünün eksi 3 olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla r'miz buradan 3 olmalı. Yani aradığımız katsayı 12'nin üçlüsüdür. Sadeleştirirseniz buradan A şıkkıdır. Bu ifadenin açılımındaki terimlerden birisi k çarpı x üzeri 7. 8'in r'lisi çarpı x üzeri 2 üzeri 8 eksi r çarpı eksi 1 bölü x üzeri r diyorum. Buradan x'in kuvveti 7 olacak. Buradan 2 çarpı 8 16 eksi 2r. Diğerinde de payda da x üzeri r gelecek. X'in kuvvetlerini birbirinden çıkarırsak x'in üssü 7 olmalı. Dolayısıyla 16 eksi 3r 7'dir. R'miz de buradan 3'tür. Tekrar başa dönüyorum. 8'in üçlüsü çarpı x üzeri 2 üzeri 8 eksi 3 yani 5 eksi 1 bölü x üzeri 3. X'in kuvvetleri 10, x'in kuvveti buradan 3 olacaktır. Baştaki 8'in üçlüsü de kombinasyondan 56'dır. Eksi 1'i başa alırsak eksi 56 çarpı x üzeri 7 yapar. Dolayısıyla k katsayımız C şıkkıdır. Toplamlarında x kareli terimi bulacağız. Demek ki burada x kareli bir terim olacak. 3x'in karesi alınacak. Diğerinde de 2x'in karesi alınmalı. Peki 3x'i hallettik. Diğer terimlerimiz nedir? 1'dir. 1'in kaçıncı kuvveti? Bakın 1'in kuvveti önemli değil ancak burada 4 olması için 4'ten bu 2'yi çıkarırsam buradaki r değerimiz 2'dir. Katsayımız n'in r'lisi demiştik. 4'ün ikilisi olacak şekilde. 6 çarpı 3x'in karesi yani 54x kare. Diğerinde 2x'in karesini aldık. Birinde neyini alacağız? 3'e tamamlamak için 3 eksi 2'den 1 yazacağız. Baştaki katsayımız da n'in r'lisi, buradaki r'miz de 1'dir. Düzenlersek 3 çarpı 4x kareden 12x kare, ancak burada bir tane de 2 vermiş. Bunu da yerleştirelim. 24x kare yapar. İkisini de toplarsanız 78x kareden A şıkkıdır. X küp bölü y küp var, y bölü x var. Bunların hepsi yok olsun ve sabit bir terim bul diyor. Sabit terim bulmak için x ve y'lerin yok olmasını istiyoruz ancak 12'nin r'lisi olacak. R'yi bilmiyoruz. X küp bölü y küp üzeri 12 eksi r çarpı eksi y bölü x üzeri r'dir. Bu eksi y bölü x'i eksi x bölü y üzeri eksi r diye yazalım. Diğerinde de x bölü y'nin küpüdür bu. 3 ile çarparsak 36 eksi 3r.
Burada x bölü y'lerin kuvvetlerini topladığımızda 36 eksi 3r eksi r 0 olmalı ki x'ler y'ler kaybolsun. Buradan 4r 36 r dediğimiz değer 9'dur. Yani şimdi bu ifadede r gördüğümüz yere 9 yazarsak 12'nin 9'lusu çarpı x bölü y üzeri 9 çarpı eksi x bölü y üzeri 9'dur. Eksili bir sayının 9. kuvveti negatif değer alır. Dolayısıyla başa bir tane eksimiz var. X bölü y'ler üstleri birbirine topladığımız zaman eksi 9 artı 9 0 yapar. X ve y'ler de kaybolur. Şıklarda bu yok. Burada kesir çizgisi yoktur bu arada. Bu bir kombinasyon. 12'den 9'u çıkarırsak 12'nin 3 üstüne eşit olduğunu biliyoruz. Buradan B şıkkıdır. K artı 1 üssü x ifadesi bu şekilde açılır. Örnek vermiş. K yerine 7 yazarsak 7'nin 10. kuvvetinden 7'nin 1. kuvvetine kadar hepsini topluyoruz. Buradaki katsayılarımız da yine 10'un birlisi, 10'un 9'lusu olacak şekilde devam ediyor. En sondaki 1'e dikkat edelim. Biz bu ifadede eksi 1 var. Bu eksi 1'i sol tarafa atsak artı 1 olarak 16 üzeri 4x'i de buraya yazsak biraz daha rahat görebiliriz. Burayı da silelim. Şimdi neye benzedi bakın. K gördüğü yere adam 3 yazmış. K'mız 3. Yani 3 artı 1 üzeri n ya da x diyelim. X de bakın buradaki kuvvetlerimiz. 3 üzeri 8 diye başlamış. X yerine 8 yazıyorum. 4 üzeri 8 yapıyor. Bunun 16 üzeri 4x'e eşit olduğunu söylüyoruz. 4 2'nin karesidir. 2 üzeri 16. 16 2 üzeri 4'tür. Buradan da 4 ile 4x'i çarparsak 16x yapar. 16 eşittir 16x olduğuna göre sadeleştirirsek x'imiz 1'dir. N'in sıfırlısı, n'in birlisi, n'in ikilisi, n'in n'lisine kadar hepsi kullanılmıştır. 7'nin sıfırı, 7'nin 1'i, 7'nin ikilisi de kullanılmış. Dolayısıyla burada x artı y üzeri n gibi bir açılım var. Terimlerimizden birisi 7'dir. Diğeri de gizli olduğu için hepsinde bir katsayısının olduğunu görüyorum. X'imiz de 1'dir. Buradan 1 artı 7 üzeri n yani 8 üzeri n eşittir 2 üzeri 24 geliyor. 8 2 üzeri 3n'dir. 2 üzeri 3n 2 üzeri 24 olduğuna göre 3n 24'tür. N de buradan 8 gelir. Cevabımız C şıkkı. Çarpımlarından x üzeri 23 gelmesi için nasıl bir durum olabilir? Buradan x'in 5. kuvveti olursa burada da x'in 18. kuvvetini alırsak çarpımları x üzeri 23 olur. X üzeri 18 olması için x küpün 6. kuvveti diğer 3 üzeri 3x karenin de 0. kuvvetini almalıyım. Neden? Bu ikisinin toplamı buradaki 6'yı verecek. Aynı zamanda 6'nın r'lisini arıyoruz. R'miz de buradaki 0'dır.
Buradan düzenlersek 1 çarpı x üzeri 18 çarpı 1 gelir. Şu ifadede x üzeri 5'e ihtiyacımız var. X'in 5. kuvveti 2'nin 0. kuvveti. Çünkü yine 5 ve 0 üstlerin toplamı 5'i vermeli. Aynı zamanda n'in r'lisi derken r'miz yine burada 0'dır. 1 çarpı x üzeri 5. Bu iki ifadeyi çarparsak buradan x üzeri 23 yapar. Katsayımız da gizli 1'dir. Binomda bu kadar arkadaşlar. Diğer videomuzda olasılıkta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Başarılar dilerim.